Herkese merhabalar. Evde Yemek kanalından sizlere nefis pratik bir pasta yapıyorum sevgili takipçilerim. Çikolata soslu puding kıvamında bir sütle yaptığım tatlıyı, kalan gofretlerimi, fındıklı gofretlerimi ezip kek kalıbımın tabanına çikolata soslu tatlımı döküp ufaladığım, ezdiğim gofretleri de arasına döküyorum. Kalan sosu da üzerine gezdireceğim ve donacak. Dilim dilim çok lezzetli, pratik bir tatlı olacak. Bu pastayı siz de yapabilirsiniz. Çay demlenene kadar hazır sevgili takipçilerim. Uzun süredir, uzun zamandır çok hızlı pratik bir tarif, farklı bir lezzet arıyorsanız doğru bir tarif. Evde Yemek kanalına gelip yepyeni lezzetlerle buluşunuz. Ve şimdi sevgili takipçilerim, kalan çikolata sosum kaynadı. Şöyle çok güzel döküyorum bu dökmeyi, izleyiniz. Evet sevgili takipçilerim, fındıklı gofreti ezip çikolatalı soslu puding kıvamında tatlıyla pratik çay demlenene kadar hazır tatlı. Şimdi bu buzlukta dinlenecek. Bir gün bekleyecek. Ertesi gün bunu dilim dilim servis edeceğim. Bu lezzetli pratik fındıklı gofret aromalı, üzeri Hindistan cevizi bu nefis tatlıyı siz de yapabilirsiniz. Herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.